Unsuz bir revani yapıyoruz. Un yok. Mis gibi unsuz bir revani tarifi geliyor. Şöyle. 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 2,5 su bardağı irmik, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Şerbeti için ise 3 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı su, 3,5 damla, yani 3,5 damla yazmışlar. 3-5 damla limon. Doğru. 3-5 damla limon suyu. Üzeri için Hindistan cevizi, portakal dilimleriyle birlikte renklendireceğimiz güzel bir tarif olacak. Şerbetli tatlı deyince akan sular duruyor efendim. Ben çok severim. Ve özellikle unsuz direkt irmik ile yapacağımız bu tatlıyı mutlaka izleyin. Şöyle elimi bile yıkamadım poğaçadan, direkt şeye girdim. Tatlıya girdim. Hemen bir elime su tutup geliyorum. Bence zeytinler içinde kalsın. Öyle bulayıp çıkmasınlar dışarıya.
Evet, şimdi onu yakalayacağım ben. O bir tane kaçtı.
Şöyle yumurtayı çırpıp Bismillahirrahmanirrahim şekerimizi ekliyoruz ve köpürtüyoruz. Yoğurdumuzu ekliyoruz. Şipşak, portakallı, mis gibi aromalı harika bir revani tarifimiz var.
Kabarıyor ya.
Bayramda da yapabilirsiniz. Fırın kabımız
O yuvarlağı Nermin'cim, evet.
olacak ama bunu güzelce yağlayalım.
Geleceğim şimdi senin yanına.
Şöyle çırpıyoruz ve bir su bardağı yağımı ekliyorum. Birebir ölçüdür. Bakın hiç öyle saatlerce çırpmanıza gerek yok. Çok güzel, çok da başarılı bir tarif. Şöyle bakın. Bismillahirrahmanirrahim. İrmiği döküyorum. Un kullanmayacağız. Kabartma tozunu koyuyorum. Vanilyasını ekliyorum. Vanilyasını da ekleyip şöyle bir karıştır. Şekerini koyuyorum tenceremin içerisine. Serpil bir yumurta sarısı süremedim.
Süremedim anacığım bu.
Evet, suyunu koydum. Güzelce şekeri kaynarken hemen buraya şerbetini koyduk. Birazcık bunu yağlayalım Serpil'cim.
Hemen geldim canım, dur şunda.
Güzelce yağlayalım. Sonrasında şunları da kaldırayım ben.
Poğaçalar var ya, ben daha şey sürene kadar mayalanmıştı biliyor musun?
Çok çabuk kabaracak.
Hı hı.
Çok başarılı bir hamur. İrmiği koyduk. Kabartma tozu ve vanilyasını ekledik. Çok pratik bir unsuz revani. Un hiç kullanmıyorsunuz. Sadece irmikle yapabileceğiniz, şerbetinin böyle her zerresini emecek muhteşem güzellikte tam bir bayram tatlısı diyebileceğimiz harika bir tarif.
Pamuk gibi.
Şimdi bir spatula alacağım. Şunu vereyim Serpil'e.
Geldim canım, geldim geldim.
Buyur tatlım. Tereyağıyla güzelce yağlayın ki keserken rahat bir şekilde kalıptan çıkabilsin. İyice her yerini yağladık ve şu an kıvamını ekranda göreceksiniz. Evet, tam istediğim bu aslında kıvamı. Şöyle spatula ile de sıyıralım. Tutabilecek misin sen?
Geldim.
Bu cam kapları bile tutmaya takatım kalmadı artık.
Gücün yok.
Şöyle güzelce sıyıralım spatula ile. Bakın çok güzel bir revani olacak. Üzerini portakal ve Hindistan cevizi ile süslediğimiz harika bir tarif. Şöyle ben hemen şunu yapayım. Bir elime su tutup önceden ısıtılmış 180 dereceye onu da vereceğim. Şöyle 180'e getirdim. Alt üst bir ayarda. Güzelce pembeleşene dek, nar gibi olana dek pişireceğiz. Revani fırından çıkmış olacak. Şerbetimizi bir tık ılık yapmamız gerekiyor. O zamana kadar da şerbet kaynar. Biz de ocaktan alıp hemen bir kabın içerisine koyarız ki soğuma gerçekleşsin. Hemen şöyle koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce pişiversin orada. Ben de şöyle bir şerbete göz atayım. Şöyle altını da açtık. Revani efsane pişmiş.
Bak altına bak, üstüne bak.
Tam istediğim görüntü.
Yemin ederim sana bayıldım.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Fırın, bu cam kaplarında böyle güzel pişmez. Demek ki komple unsuz, sadece irmik kullandığımız için bu güzellik.
İşte ona şaştım.
Bakın şimdi bak nasıl çekiyor. Bismillahirrahmanirrahim.
O irmik biraz dinlenince bak nasıl çeker.
Sese gel. Bak bak. Oy kurban olsun. Anında çekiverdi be.
O irmik ya çeker vallahi.
Maşallah maşallah.
Hüpür hüpür çeker.
Çok güzel. Çok başarılı. Şimdi onu ben şekillendireceğim o dinlenirken. Ay ben yaptım değil mi? Çok özür dilerim. <laughs> Emrah tamam, hakkını helal et.
Yemin ederim şu an revani ile aşk yaşıyorum.
Ben şuradan şunları alayım. Heh, tamam.
Heh, ben de aldım.
Buyurun.
Dur ben buraya bir temizleyeyim.
Ne haliniz varsa görün dedi.
Komple öyle gelelim dur.
<laughs> Çocuk gitti kenara kaçtı bak. Ne haliniz varsa görün dedi bize resmen.
Yok yok, o bize alıştı yavrum, ne yapsın.
Olsun.
300 bölümdür ablası.
Şimdi bak, al Serpil tepsiyi. Gelelim revaninin faydalarına.
Ay Nermin yüzüme ne oldu bak.
Ne oldu kız? Yoğurt mu yaptın? Evet, böyle Dilimliyoruz revanimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Baklava deseni yapıyorum ben. Sizler karede yapabilirsiniz. Bu kesme yöntemini anacığımdan öğrendim.
Ay çok güzel oldu ama.
Çok güzel keser anacığım ya. Vallahi her şey geliyor elinden. Canım aşkım benim ya.
Maşallah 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 kadının nazar değdireceğiz ha.
Bakar mısın? Nasıl güzel oldu değil mi?
Çok güzel oldu.
Canım anam ya. Kurban olsun annem. Nermin sana.
Allah başından eksik etmesin.
Amin. Vallahi en büyük aşkım, en büyük canım onlar benim.
Servetin be. Servetin servetin.
Vallahi. Gerçekten öyle.
Allah.
Başım dişim sıkışsa bir ameliyata bir şeye bir doktora gideceğim. Anam koş çocuklarımın yanına.
Ya.
Babam gel. Hiç iki eli böyle şeyde olsalar bırakıp geliveriyorlar. Bak bana da Vedat'a da herkese böyle güzel yürekli anne babaya sahibim.
Kız ağlamam geldi değil mi?
Değil mi Serpil? Ben de hep düşünüyorum.
Ya. Alo diyorsun kopuyor geliyorlar.
Bazen böyle sabah 5'te aklıma geliyor. Diyorum ki Rabbim diyorum hayırlı ömürler versin.
Hmm.
Tabii hepimiz bu dünyada ebedi değiliz ama yani çok içim sızlıyor yani. Anne baba deyince Rabbim kaybedenlere de tabii ki sabırlar versin, mekanları cennet olsun. Çok ayrı bir şey Serpil, değil mi?
Çok zor.
Aşkım ufaltalım mı bunları bir tık?
Ver yapayım hadi. Küçülteyim.
Benim şeylerim şey kaldı, dilimlerim.
Ay ay.
Kibar kaldı aşkım.
Sen bayram sabahı anana gideceksin. Ben nereye gideceğim?
Sen de bana gel kız, beraber gidelim. Beraber gidelim. İkimiz. Yerim seni. O benden ya. O aynı. Biz onunla aynı. Ruhumuz aynı bizim ya. Duygusal iki Süleyman. Bana gelsin diyor <laughs> Yüksel.
<laughs> Gelmem sana.
Sana gelmem, sen dalga geçersin kadınla. Bizi sinir etmeyin. Şöyle limonları koyuyoruz. Üstüne de fıstık koyabilirsiniz. Ama biz ucuz olsun diye.
Ucuz olsun.
<laughs> Biz ucuz olsun diye Hindistan cevizi. İyi demedim mi Serpil?
Ay tövbe.
Biz ucuz olsun diye Hindistan cevizi koyuverdik. Siz fıstık paranız varsa fıstık.
Vereyim fıstık, vereyim sana. Ha, getireyim mi?
Kız ver, niye ucuz böyle gariban mıyız biz Serpil?
Ha iyi dedin kız dur.
Benim de gözümde oldu bak, ben de ağlıyorum şimdi.
Allah'ım yat kalk başından eksik etmesin.
Hepimiz ağlayacağız.
Ha vallahi.
Ucuz ucuz bak. Ucuz. Portakal ucuz. Her şey ucuz.
Dur getir fıstık getireyim dur sen bekle. Dur.
Ay çok güzel yaptık.
Ay ay.
Vallahi elimize kolumuza sağlık. Bu tarifi deneyin hatunlar.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu tarifler kaçmaz. Bak yemin ediyorum kaçmaz.
Şimdi hatunlar diyorum, erkekler kızıyor. Beyler bayanlar mutlaka deneyin.
Heh.
Merdivenden kayanlar.
Aa, küçükken ne güzel bir sürü tekerleme vardı.
Bir tane de şunu.
Şey oynuyorduk. İp atlarken. La, laleli 1. İçeriye gir.
Aa tabii.
Laleli 2. İpten tut.
Vardı vardı da unuttum ki ben de.
La neydi? Laleli bel kız. Laleli bel kız. İçeriye gir kız.
<laughs> Hay Allah.
İpten tut kız. Tamam Yüksel yani. Şimdi bunları yani hatırlamayalım mı? Bu çocukluğumuz bizim. Çocukluğumuzu da mı alacaksın Yüksel? Değil mi Serpil?
Ya.
İçeriye gir. Laleli 2.
Ha bak hatırladı, görüyor musun?
Ormandaki tilki.
Bak bu nesil de oynamış.
Laleli 3. Atlaması güç. Laleli 4. Eteğini ört. Laleli 5. 5 kardeş. Laleli 6. Altını çaldı. Laleli 7. Yemeğimi yedi. Laleli 8. 88. Laleli 9. Neydi? <laughs> Ben böyle geldiler bana. Ama onu söylemem.
Şu ve şu.
10 çok kötü. 10 kötü. Laleli 10. Onu söylemem.
Ha Yüksel söylüyorsun onu kendisi.
RTÜK'e gireriz sonra.
Hiç gerek yok öyle şeye.
Sustum ben, sustum, sustum, sustum. Çocukken söylüyorduk işte yani. Çocukluk işte. Ah, ah, yaramaz.
Heh, gel.
Allah'ım çok süsledim. Yeni gelin tatlısı oldu bu.
Vallahi bir şey.
Kaynanalara yapın yapın yesinler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.